Değerli Wollex kullanıcılarımız, bu videomuzda sizlere W iki yüz on manuel tekerlekli sandalye kullanımını anlatacağız. W iki yüz on tekerlekli sandalye bir koli içerisinde sizlere ulaşmaktadır. Koli içerisinde tekerlekli sandalye, ayak palet takımı, baldır destek bandı ve kullanım kılavuzu çıkmaktadır. Kuruluma başlarken refakatçi kollarından tutarak açınız ve oturma yerinin sağ ve sol tarafından aşağı doğru bastırdığınızda tekerlekli sandalye açılacaktır. Ayak paletlerini yerlerine takarken bağlantı yuvasına denk gelecek şekilde yerleştirip içeri doğru çeviriniz ve ayak basma yerini açınız. Ayak basma plastiğinin bağlantı vidasını söküp yerini değiştirerek kullanıcıya göre boy ayarı yapabilirsiniz. Boy ayarını yaptıktan sonra baldır destek bandını aşağı kaymayacak şekilde yerine takınız. Arka tekerlere bağlı olan frenleri kilitleyip açabilirsiniz. Emniyet kemerinin boyunu kullanıcıya göre ayarlayabilirsiniz ve kilitleme mandalının yanlarından bastırarak açabilirsiniz. Sırt kısmının arka bölümünde cep bulunmaktadır. Baldır destek bandını cırt bantlarını açarak yerinden çıkarınız. Ayak paletlerini çıkartmadan önce ayak basma yerini katlayınız ve kilitleme mandalını açarak dışa doğru çevirip bağlantı yuvasından çıkarınız. Oturma yerinin ön ve arka kısımlarından tutup yukarıya doğru kaldırdığınızda tekerlekli sandalye katlanacaktır. Katlanmış olan tekerlekli sandalyeyi rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Wollex W iki yüz on manuel tekerlekli sandalyeyi iyi günlerde kullanmanızı temenni ederiz. Wollex'i tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.